Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Fine form. That last game's got anything to go by, they showed themselves really in a terrific light to win.
Başlayalım. Bugün çok farklı bir şey oynayacağız. Şu anda Pro'da oynuyoruz arkadaşlarımızla.
Can they do the same again?
Galibi kalecilerin attığı goller belirler.
Too, I'm sure the manager wouldn't have had too much to say between these two matches.
Yani kalecilerin attığı goller sayılır, diğer goller sayılmaz.
Full of confidence this side.
Bakalım kim kazanacak.
Geldim.
Seaman.
Bizde Kenan Can var ve ben varım. Rakipte de Samet Şölen ve Nedim var. Kenan yürü.
Schultz. That's a decent challenge by the opponent.
Bekle, yürü, yürü Kenan. At mı Kenan? Sen de.
He might be through.
Hadi be, Allah kahretsin. Kale geç, kale geç.
At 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 at.
Kale geç.
Gidiyorum abi, gidiyorum gidiyorum.
Ha, belki onunla gitsin, onunla gitsin, önemli değil.
Bekle.
There's some potential in this move.
Vur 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 vur.
Aa, atamadı, atamadı, <laughs> atamadı.
Abi gidersene kaleci.
Atamadı.
Yemin ederim paralel vurdu kaleye ya.
Kale gir, kale gir, kale gir. Kale gir oğlum, kaptırsak gol yeriz. Kale girsene.
Tamam. Sen git oğlum ya, ben sana atarım.
Yukarı, yukarı, yukarı aç oyunu.
Goalkeeper's footwork here with a back pass.
Ben sana gel deyince
Oğlum göreceksin abi.
Ben kaleci markajı aldım dur.
Ya, al.
yürü, yürü şimdi. Aynen, yürü, yürü.
At gibi geliyor yemin ederim.
Yürü.
Opportunity.
Vur, vur, lan vur.
Get the shot out, it's still in play.
<laughs> Lan be.
Al.
Neredesin?
Geç.
Gel.
Anlamayanlar için tekrarlayalım. Kalecilerin haricinde goller sayılmaz. Vur kaleye, kale boş. Vur kaleye.
Lan.
Vur. Az siktir. İbne Nedim'e bak, ne yapıyor orada? Bekle, yavaş yavaş git, yavaş yavaş git. Hemen gitme.
Schultz.
Yürü. At bunu.
Baba. Off he goes.
Aha free kick. Sen tekte kaçma gibi oynamıyorsun.
Ah free.
Oyun kurarak gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Vur kaleye, vur kaleye. Lan!
Evet. Aynı şekilde falan.
Lan nasıl vuruyorsun ya? Ben birazdan attıracağım sana, sen rahat ol.
Tamam.
Schultz.
Yok.
At bunu.
Keeping the move going.
At bunu. Vur.
In with a chance.
Gol be.
Hadi.
Equaliser here.
<laughs> Oğlum Kenan, adamla kaleci yaptığını daha iyi vuruyor lan.
Gol gol.
Karşı karşıya.
Well, he's hit it hard and he's hit it first time, but that's the keeper.
Güzel gol oldu hakikaten.
Ben dedim sana attıracağım dedim. 1-1.
Attırırım ben sana.
Again, 1-1 the score.
At gibi koş. At gibi koş. At gibi koş.
Bak.
At gibi koş. Koş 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 koş.
Pas pas sakin.
Tamam sen koş.
Rahat ol.
To the giving the width on this side of the field.
Rahat ol, o bende. Bende o, rahat ol. Oğlum nereye gidiyorsun?
He read it cut it out.
Manyak mısın? Kaleye girsene.
Tam kaleciyi kafa topu atacaktım tuttum.
Good link up.
Ya of, aferin.
That's got to be. Good work.
Oo.
Oğlum Kenan sen harbi bu çocuk.
Şansa.
Ne çıkardım be.
Aynen.
Neredesin Samet?
Çok uzun yoldan geliyorum.
Yukarıdayım, tamam mı?
Kes kes.
Tamam tamam.
Kes, hızımı aldım, duramıyorum, kes. Al.
Ha? Offside.
And the referee blows his whistle.
Az kalsın balon mal atıyordu bir tane de. Bekle.
Oğlum hızımı alamadım lan.
Pardon. Direkt devam et.
Yürü yürü.
Kanka adamlar kafa vuramıyordu.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Aa. Sakin ya.
Aha vur kaleye.
Atamaz.
Vur.
Atamaz. Atamaz.
Gol 2-1. Kaleci canım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka sen onu gittim bomboş pozisyonda. Atamadım.
Oğlum orada sen kesseydin ben hızımı alıp gitmiştim.
Abi.
Diyor ki hızımı aldım duramıyorum.
O falsoya bak ya.
<laughs>
Up on the scoreboard here, it says 2-1.
Kenan git. Kenan git hadi tamam.
Seaman.
Onlar bir şey yapamaz. Yürü sen.
Oğlum adam nerede? Takip edemiyorum. Kaybettim adamı.
That's safe to play it back to the goalkeeper.
Lan.
Pas at.
Lan.
He's quick on his feet. That's a little tussle for the ball.
Oğlum ne yapıyorsun?
Almost lost his balance, but didn't. O'Neill.
Maçı 5-3.
Geliyorum ben, geliyorum. Geldim abi. Geldim.
And he's beaten his man.
Aç içeri.
Atamaz atamaz atamaz.
Gonna cross it.
Bu ne abi?
Korner. Korner. Korner oğlum adama çarptı. O, ne?
Yok abi çarpmadı. Çarpmadı.
Oha orta açtı. Uzaya attı.
Boşun defanstan.
Biliyordum.
Önceden bastımdı ya.
Nereden açıldı?
Ha siktir ya.
Can't see this too many times, this goal.
Evet aşağı.
Ben kaleye gidiyorum.
Aha, aha.
Abi ya.
Ama bir şey olmaz
This could be a chance.
Neredesin?
oğlum.
Neredesin?
Geldim. Geliyorum.
Orta sahada. Konya'da oynuyor.
Arkaya çıkar. Abi ne yaptın?
Oha. 5 dakika mı?
Oğlum joystick'in şarjı bitti galiba. Şaka.
Allah razı olsun o joystick'ten.
Şaka yaptım. At bu golü. At bu golü.
Attırmam ulan.
Bir daha. Sen de indiriyorum. At siktir.
Ay.
Korner tamam.
Oğlum adam yok.
Süper.
2 numara taktik. 2 numara taktik.
Hatalı çık.
2.
Ya kaleciyle ne taktiği ya?
Tamam.
Kapı vuramıyor böyle bunlar.
Tamam.
2 yanıma gel yanıma.
Hızını alamayacak.
Tamam. Dur.
Taktik 2.
Sakin.
Tamam sen git oğlum. Oğlum sen kalene git.
<laughs> Git yürü.
Oğlum sen ileri git daha doğrusu.
Yürü.
Onur abi.
Yürü.
İleri git sen. Ben de o.
As.
Ben ileri gittim.
Ya ben atacağım ya. Oha.
Onu da yemem.
Ah. Lan direğe çarpmasa.
Fancy Dan or a proper
Direğe çarpmasa.
Onu da yemem.
Direğe çarpmasa alıyorsun ha.
Headshot. Direğe yaptı.
Vallahi.
Uf.
Vay vay vay. Hareketlere bak bak. Nasıl gösteriyor abi beni hemen.
Vay vay bak.
Bekle bekle Kenan dur bekle.
Bir numara abi, bir numara direkt.
Bir numara mı?
Nerede lan bu Kenan?
Aynen.
Ha. Kenan come on.
Adamların numarası var.
Bekle. Bekle.
Kenan come on. Telefon numarası kanka.
Bekle. Yürü. Ön direğe koş. Vur vur. Hadi be.
Aa.
Sakin.
Keep hold of the ball.
Kanka çıkar topu.
Al.
Kanka topu kapat.
Yok abi gel.
Bekle bekle.
Yeter.
Hadi be.
İki
İlk yarı 2-1. Hadi.
Free kick.
Çok bas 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 sana.
A good 40.
Bas. Yürü. Yürü sen yürü.
Attacking yapsana.
Yürü sen.
Ready for the start of the second period.
Çok defans oluyor takıma. Atamaz.
Ne ya?
That'll run through to the goalkeeper.
Al topu. Oyna.
The keeper decided to take it on.
Adam kaleci uçuyor.
Yiğit abi.
Oğlum çok yoruyorsun adamı ya.
Yiğit abi bu adamı kaleci yapmamış abi belli. Çünkü skill yapıyor.
Oğlum neredesin söylesene.
Yemin ederim ki GK.
The referee sees that as a foul.
Kaleci yaparım dedi ya.
It is a free kick.
Gel. Git ceza sahasının içine gir.
Diyorum.
Hatta o gücüme bak 80.
Yetmez.
Tamam tamam.
Bir de şey sana sen adam alıyorsun gidiyorsun yoruyorsun ya.
Bekle bekle bekle. Bekle. Heh.
Oy.
Hadi. Neredesin?
Kenan geliyor. Daha arkanda abi.
Geliyorum abi.
Oğlum adam hangisi görmüyorum ki buradan.
Kalemi geldim abi.
Gri gri.
Tamam.
Aha geldi.
Kanka ben göremiyorum.
Ön direğe açacağım.
Kamera açısı yok.
Ön direğe. Yarı penaltıya.
Tamam.
Biraz da penaltı açacağım. Penaltıya.
Tamam.
Açtım. Açtım.
Ne?
Vur.
Git sen git. Ah vurdum.
Seaman.
Çak bunu. At bunu ya. Sakin vur. Vur artık.
Ya
<laughs> Ne yapıyorum ya?
The throw here.
Atamadılar.
bir de GK yapmadın diyor ya. Baksana şu tipe. Şuta.
O'Neill.
Abi Kenan gelene kadar o topu çalarız. Ah. Dedim ben çalarız diye gitme dedim sana. Bir de çalım atarız.
Lan bir karar verin oğlum. Ortada sağda bukta kaldım.
Hayır. O sonunda.
Ah be sana L1 yapıyordum ha.
Bir gidiyorum bir geliyorum.
Samet yürü.
Oyuncu öldü ya.
Samet neredesin söyle.
Geldim abi burada.
Samet söylesen nerede olduğunu. Şey Kenan.
Orada değil.
Yürü. Al bunu.
Kal orada kal orada.
Vur. Vur lan. Al gol. Gol.
Bir şey yapmadı adam ya.
Ya ne L1 falan yapma oğlum. Direkt paslı oyna.
Tamam kanka. Kanka baktım bir şey yapmadı adam ya.
Biri secde yapıyor, biri öldü.
O hakikaten bu oyun aşamasından herif ha. Baksana.
Bu gerçek gol olsa var ya bu adamın aklını alırlar ha.
Ne gülüyor. Abi bastım ya.
Ya şimdi
Şuraya bak.
Hayır gerçekten gol olduysa böyle.
<laughs>
bu gerçekten başlıyorum ya bir dakika. Ya pas pas.
3-1. The goals keep on coming. Cohen. Schultz.
Abi baksana adam 3 kişi kapatıyor ya.
Oğlum adamla aşırtma atıyorum. Avuta, ne taca atıyordu bu aşırtmayı.
Player and he's deflected the ball out of play.
Ya bak bak.
Alan
Kenan,
Kanka bot
F5 gidebiliyor muyuz ya?
Kenan, Kenan, Kenan 3
27. 27.
Olur abi.
numara, 3 numara, 3 numara, 3 numara.
Üç kere. Üç kere. Üç kere andırma. Üç kere.
Ha tamam. Anladım.
İleriden.
Tamam.
Aynen. 3-3.
Ben bile anladım lan. Nasıl gizli taktik bu?
It's a chance!
Lan.
For sure, it's a goal kick.
Oğlum sen niye her şeyi biliyorsun ya?
Ben de kafa topu karşılarım ben bunu.
Oğlum çok hızlı attı.
Bak ya top kaptırıyorsun.
And he read their minds.
Çok hızlı attı.
Brilliant defending. Chance for it.
Atamaz oğlum, atamaz, rahat ol. Atamaz. Kaç araya kaç. Koşu yap. Bas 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 bas.
Biraz daha yürü yürü.
Well, he's lent the ball to his mate. He's got it back again.
Yemezler.
It's Cohen.
Ko.
Lan bırak lan.
Lan bu.
Offside.
Lan bırak.
Ha, <laughs> atamadılar, atamadılar. Offside dedim, inandılar.
Harbi atamadık.
Yemedik. Offside'ı ben yemedim de şahsen. Faul de yapamıyorum.
Abi çıkar.
Görmüyorum oğlum senin adam gri ya, gözükmüyor ya.
Ah be.
Neredesin? Şu musun sen he?
Aynen ya.
Al.
Ha şu şu.
Al.
Arkanda arkanda.
Lan sana atmaya çalışıyorum. Herkes atıyor, sana atmıyor.
Ah be. Vurdum ileri. At bunu. At bunu bak. At bunu. Bunu atamazsan harbi bırakırım.
Great chance. Got to be.
Heh.
A goal!
Oğlum Samet'in adamının page 88 mi lan?
Al topu al git.
Bu ne böyle?
<laughs> Ne bileyim uçuyor amına koyayım.
Well, it is an open to keep his concentration.
Baksana. <laughs> Tamam.
And the simple thing.
Hadi Samet.
Good piece of tackling there.
Lan.
Topu unuttun lan.
Sen de.
Siemens.
Tabii tabii.
Bizim de ayrı hani kaleci L1 üçgen yapıyor ya.
O L1 üçgenle sana gol attık ama. Laf ettirtmem L1 üçgene.
Oy.
That's a very crisp.
Dokun oğlum.
Oğlum bu nasıl gidiyor ya?
Yok artık abi.
Bu ne lan? Kaleci mi lan bu?
Well, this goalkeeper bags of confidence.
Böyle kaleci mi olur amına koyayım? Kafayı yemiş.
Bir saat kanka ben karışmıyorum artık.
He's got bags of ability.
<laughs>
Abi ciddiyim, kaleci maçı değil ya, böyle bir şey olmaz abi.
Oğlum böyle şey mi olur lan? Aman kaleci değil şey.
And a quick return pass.
Ronaldinho. Ha.
Ha.
Abi oynatan da yetenek var ya.
Well, they're still battling to try and get their
Kusura bakmayın.
Mario Götze gibi amına koyayım.
search for supremacy successful.
Her yere giriyor çıkıyor.
Possession facts suggest that battling is still going on.
Pas at pas at pas at.
One thing having possession, but another thing being positive and using.
Ortaya. Oğlum pas atma.
Again, the team
Aynen abi ben sen defansta kal ben çıkayım.
squeeze in another look at that goal, Alan.
3 numaranın ilerisi. 3 numaranın ilerisi.
Oğlum ne biçim numaralar ya.
<laughs>
Excellent interception.
Ah be helal.
Still 7 minutes left.
Lan dur.
Offside.
Offside'den çık.
Bıraktım.
Offside.
Gel lan lan gel.
Schultz, good forward play from them.
Lan gel.
He's got space.
At bunu. At bunu.
Ya mala bak ya.
Abi.
Where did that come from?
Yalnız offside'dayken bıraktım topu gördün mü?
Aynen.
Ya nasıl vuruyor? Adamı tutuyorum bak.
At that time, it isn't as easy as it looks.
Abi ciddiyim, bu kaleci maçı oğlum abi.
But he made it look easy then, I've got to say.
Her yerde ya.
Yok ya kaleci yapıyorum diye.
Yürü şimdi. Şimdi gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel.
Lan ikinci tek. Lan.
Geliyorum.
Oğlum korkma, kalecileri yok.
Neredesin oğlum? Yer söylesene. Vur.
Arkandayım abi.
Vur lan vur. Lan vur. Bir daha gir. Al siktir. Al onu al onu. Vur kale. Vur vur. Lan gol gol.
Abi çok pardon.
Sana pas versen gol atar ya.
Ha kaleciden öyle performans beklemedim.
Gol be.
Ne yapacağını şaşırdım gol atınca.
CDM ya.
Hadi hadi ileri git direkt, direkt ileri.
Tamam bekle baştan oyna.
Hadi yavaş.
İşte bu be.
Baştan oyna.
Hemen kalenden sakın çıkma.
Nasıl vuruyorum lan?
Parkta bas yap. Parkta bas.
Sen ileri git.
Parkta bas. Kaleden çıkma.
Başla.
Parkta bas yap.
Abi şu kaleciyi boş bırakma. Anasını satayım. Bu ne böyle?
Aynen aynen. Oğlum bence sen böyle oyna. Şeyde lig maçlarını. Kaleci yaparak oyna adamı. Yani her kaleci yapalım forvet oyna yine.
<laughs> Ah be. Aha. Lan.
Geçti.
Atamadım lan.
Offside. Of.
Evet.
Ah.
Uf.
Bitir, biter ya.
Şu kaliteli oyuncunun şut at Samet. Kanka şimdi ben ne yapayım yani, ben getirdim getirdim, sen gittin elinle verdin maçı yani. Hiç bana suç atma. Maç bittikten sonra.
Geleyim mi?
Gelme lan, manyak mısın? Hayır.
Çık git git çık git çık git. Get out, gözüm görmesin seni kalede. Allah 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 Allah. <laughs>
Ersan mısın oğlum? Ya böyle bir şey olamaz.
Bitti. <laughs> 4-3.
Şansa bak.
Bir tane daha.
4-3.
Allah.
Yok.
Relax.
Hayır, yatacağım yatacağım. Şey film izleyeceğim yatacağım diyorum. 4-3 koşuyorum. YouTube atacağım, izlersiniz tamam mı? Ama yorum da atın kanala.
Ben çıkacağım.
Zaten karalık yapıyorsunuz.